Herkese merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte PKX'de oynayacağız. Yuppi. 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 Evet, önce hayvan sarayız. Benim şeyim var. Neyim? Benim neyim var? Benim şeyim. Neyim? Ayıcığım var. Nasıl ayıcığım? Tabii. Koş bak. Şarjım 11 olamaz. <gasps> Fuf var, fuf. Ding ding ding. O full bana vermek ister misin? Aa, aa çok. Full bana ver. Yavaş gidiyorum lan. Ay. Arkadaşlar burada hiçbir karakteri olan yok ki. Ben bakın hangisi? Zengin gibi, evet. Zengin. Botoks var mıydı? Merhaba. Köpek. Onlardan köpek isteyebilirim. Ama hayır, ben merhaba deyince onlar bana soruyor ki hangi tatlı? Ben söylemek istemiyorum. Bilmiyorum çünkü. Ayıcık istesem ayıcık istemiyorum. Ayıcığım da var. Ama yani boş. Aa, zombi. Sence ne oldu? Gıcık. Aşık var. Gıcık. Onu geri saralmak istiyorum. Gidiyoruz şimdi, okulda takas yapacağız. Yani çok okulda yani kişiler oluyor. Orada da kişiler oluyor ama neyse. Ben çünkü oyuna tek girdiğim yer orası. Okul değil ama burası. Aa! Yanlış girmem ya yanlış yere girmem şaka mı? Ah, sonunda. Koş koş. Geri alacağını biliyorum. Merhaba. Ayıcı var. Bakalım ayıcı.
Ha? Ne oldu? Yağmur. Ne oluyor? Akılda sadece sadece fikirler var. Az zenginler de varmış. Evet. Arkadaşlar, bugün zengin oldu. Zaman olarak yüzünden almış. Ve şunu. Aa! Botosu olan bir kişi. Botosu olan bir kişi var burada. Mesela şaka şaka şaka. Arkadaşlar, dur. Size hayvanlarımı göstereyim. Hayvanlarım burada. İlk önce solar köpeği ve bir solar köpeğim var. İki bir kedim var. Arkadaşlar, köpeğim neden yok diyorsanız köpeğim hepsini Berkay'a ver. Bir tane solar köpeğim vardı, onu vermeyeceğim. Kedim var, gergedan var, fil var, aslan var, kaplan var. Ne? Sultan papağan, sultan papağan, şeker, sultan papağan, salça tavşan, kesili saçan, kırmızı, kızılı panda, kızılı panda. Burada solar soy kedisi, tilkisi var, huysuz kedi, iki ayaklı bahar, bahar, tavuğu, böyle yani. Güzel. Güzel hayvanım benim neden çok az var? Ha, bu ne? Şak bir. Aa, kafa. Öfkeye git. Arkadaşlar yani. Doğru. Tek zengin oralarında ben olacağım, değil mi? Bir. Öyle olursun. Ayık. Ay. Roman kapılarına.
Aa. Kim yapıyor? Sen mi yapıyorsun? Hı? Arkadaşlar şey, ben hiç kimse takas yapamadım. İşte bir takasçı arkadaş. Ben hiç takas yapmadan videoyu kapatmıyorum. Merhaba diyorum ilk önce. Güzelleşelim çünkü. Hangi sağlıklı dost istiyorsun diyelim. Hayır lütfen. Aa bak bin. Yok. Aa. Tamam anne. Hemen de kurtular.